Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Adım Emine, soyadım Özcan. Ayşe Hüseyin Özkan İlköğretim Okulu'na gidiyorum. 8. sınıftayım. Televizyonda, gazetede, dergide başörtüyle mücadele eden bacılarımı gördükçe ben hem üzülüyor hem de biraz cesaret alıyordum başörtüyle okula gitmek için. Öyle karar verdim. İlk gün eve heyecanlı geldim. Geldim, babam oturuyordu. Ben de gittim babama dedim, ben bugün okula başörtüyle gittim dedim. Babam da çok sevindi. Sonuna kadar bana destek olacağını söyledi. Ne zorluk olursa arkamda olacağını söyledi. Okula gittiğimizde yani biz her gün okula gidiyorduk başörtüyle ama lavaboda çıkarıyorduk. O gün çıkartmadık. Sınıfa girdim, matematik dersindeydik. Müdürler falan fark etmedi. Gene lavaboda çıkarttığımı sandılar. Sınıfa çıktım. Herkes böyle bana çok yani çok kötü bakıyorlardı böyle. Bazıları gülüyor, bazıları da böyle şaşırmış halde bakıyorlardı. Erkekler benimle dalga geçiyordu. Bizim sınıfımıza hoca gelmiş. Hoca olmaya çalışıyor. Böyle dalga geçiyorlardı. Sonra o dersimiz bitti. Gittik, resim dersindeydik. Kapı açıktı. Ben de oturuyordum. Müdür oradan geçti. Beni gördü. Geriye gitti. Tekrar geldi, baktı. Şaşırdım. Sonra bana dedi ki kafandaki ne dedi. Ben de hocam başörtü dedim. Ondan sonra dedi çabuk çıkar onu dedi. Sonra gitti. Ben de çıkartmayacaktım zaten. Çıkartmaya da hiç niyetli değildim. Resim öğretmenimiz geldi. Bana biraz sinirlendi. Sonra gitti bana çıkart dedi. Çıkartmadım. Gitti müdürü çağırdı. Müdür odasında yoktu. Ayşe hocayı çağırdı. O geldi bana çıkarttırmaya çalışıyordu sınıfın önünde. Sınıfın önünde çıkarttırmaya çalışıyordu. Biraz da ağladım. Öyle biraz baskı yapınca. Sonra müdür geldi. Üçü beraber baskı yapınca çok korkuyordum. Ondan sonra beni odaya aldılar. İkna odasına aldılar yani. Böyle çıkart falan diyorlardı. Ben de çıkartmayacağım dedim. O gün bitti. İkinci gün geldik. Ben müdür daha hiçbir derse başlamadan müdür bizi odasına aldı. Şey dedim, böyle çıkarttırmaya çalışıyor. Diğer iki arkadaşım da vardı. Çıkarttırmaya çalışıyordum. Siz bu kararı kendiniz almadınız. Kesin bir büyüğünü size takın dedi. Biz de hayır, bu bir Allah'ın emri olduğu için taktık dedik. O dersimiz bitti. Bizi beden eğitimi öğretmeni bizi aldı. Odasına koydu. Böyle çok baskı yapıyordu. Telefonda da şifreli şifreli konuşuyordu. Bize bakıp şifreli şifreli konuşuyordu. Ondan sonra böyle çok baskı yapınca Çok baskı yapıyordu. Bilmem siz müdür olsanız biz size böyle yapsak ne olur? Siz müdürün hakkına giriyorsunuz. Şimdi eğer çıkartmazsanız işten kovulacak. Çocukları var, karısı var. Nasıl bakacak karısına, çocuğuna? Bize dedi kocam o karısına da bakar, çocuğuna da bakar. Sonra bize din kültürü öğretmenimiz geldi. Bize yani o bütün çocukları çok severdi. Bizi de çok severdi. Geldi bizi, o da geldi ikna odasına. İkisi beraber baskı yapıyorlardı, çıkartın falan. Biz de çıkartmayacağız diyorduk. O gün de bittikten sonra evet, yani çıkartın diyordu. Biz de çıkartmayacağız diyorduk. Sonra diyordu ki dillerine bak, dillerine de pabuç kadar diyordu. Böyle çok baskı yapıyorlardı. O gün de bittikten sonra iki arkadaşımız daha katıldı bize. O gün gittik. Bizi sıradan aldı müdür. 4 kişiydik. Bizi sıradan aldı. Dedi siz niye takıyorsunuz? Şimdi ben sizi eve gönderirsem ne olur? Babanız kızmaz mı? Bize de kızmaz. Gitmeyeceğiz zaten eve dedik. Burası bizim okulumuz. Ondan sonra bize şey yaptı. Dedi şimdi lavaboya gidiyorsunuz. Ben sizi koridorun başında bekleyeceğim. Eğer gelirseniz sizi eve göndereceğim dedi. Bir daha bu okula adımınızı atamayacaksınız dedi. Biz de lavaboya gittik. Dördüncü arkadaşımız çıkarttı, korktu. O çıkarttı. Sonra biz üçümüz çıktık. Müdür orada bekliyordu. Sinirli sinirli baktı. Diğer arkadaşımıza gülümsedi. O gidince ona gülümsedi. Bize de sinir sinir bakıyordu. Bize dedi ben sizi almıyorum dedi. Defolun gidin benim okulumdan dedi. Ben de dedim ki o zaman bizi eve neye dair gönderinize dair bir kağıt verin dedim. O da dedi bunu hiç siz bilmiyorsunuz dedi. Siz daha çocuksunuz dedi. Bunu kesin sizin babanız söylüyor dedi. Biz de hayır dedik. Çabuk defolun gidin benim odama dedi. Biz de odasına gittik. Diğer iki arkadaşımıza da çağırdı o odaya. Kendi odasına. Sonra bize çıkartın falan baskı yapıyordu. Ben şimdi sizi bir odaya alacağım. 5 dakika içinde kararınızı verdiniz verdiniz. Yoksa çok kötü olur dedi. Biz de gittik. Çıkartmayacağız böyle. Diğer arkadaşlarımız biraz korkmuştu. Biz de korkmuştuk ama çıkartmayacağız diyorduk. Girdik. Kararınızı verdiniz mi dedi. Biz de verdik dedik. Kararınız nedir dedi. Kesin çıkartıyorsunuzdur. Akıllı çocuklarsınız siz dedi. Bize çıkartmayacağız dedik. Yüzü yani çok kötü baktı bize. Ondan sonra o sonra çok sinir baktı bize. Bize tutanak yazdı. Biz de çıktık. O gün de bittikten sonra şey yaptı bize. Ben fen dersindeydim. Dersimiz boştu. Müdür yardımcısı geldi. Yani bir tek sınıfta ben olduğum için bana çok sinir sinir bakıyordu. Biz de şey yaptık. Ben böyle duruyordum. Şey dedi, aşağıdaki senin baban mı dedi. Ben de benim babam dedim. Yani ismini söyler misiniz dedim. Söyledi, ben de benim babam dedim. Ondan sonra bir şey yaptı. Sınıfa biraz kızdı. Yaramazlık yapmışlardı.
Sonra beni koridorun başında yani çok kötü, az daha dövecekti beni. Çok bağırıyordu bana. Ben de gittim aşağıya, çabuk peşimden gel dedi. Ben size ne yapacağımı biliyorum dedi. Biz de aşağı gittik. Baktım babamla amcam konuşuyorlardı müdürle. Sonra babam da böyle gülümsedik babamla. Sonra şey yaptı. Babam gel diyordu, neden benim kızlarıma bağırıyorsunuz? Ben bağırmıyorum, siz bağırıyorsunuz dedi. O da dedi ben bağırmadım dedi. Yalan attı yani. İşte babamgille böyle tartıştılar falan. Babam sonra babamgil eve gitti. Gene ikna odalarına aldılar. Böyle geçti.